bin sekiz yüz elli altı yılında kurulmuş bu kent daha on dokuzuncu yüzyıl mimarisinin izlerini taşıdığı bir hamamın şu an kullanılmamakta, uzun süredir bulunmuyor. Bizi buraya çıkaran kişiyi takdim etmek ve sorularımı ona sormak istiyorum. Değerli Sayın Erol Murat Bey, Mehmet Niyazi Kültür Derneği'nin de hali hazırda başkanı kendisi ve, e, Mecidiye'de yaşayan Tatar Türk topluluklarının büyük duayenlerinden bir tanesi. Kendisi S T K liderliği yapmış, e, uzun yıllarca. Evet efendim, neredeyiz biz?
Teşekkür ederim. Şu anda e, Mecidiye'de e, bulunan eski hamamdayız.
Hı hı.
E, Osmanlı zamanından kurulmuş ve Sultan Abdülmecid'in zamanından kurulmuş. Sonra onun önünde e, bir medrese kurulmuş.
Hı hı.
E, bu medrese çok önemli çünkü burada yaşayan e, Müslümanlar en e, yüksek okulu burada. E, buradan çok önemli insanlar şey e, eğitim almışlar.
Hı hı.
En üstten e, tanınan Sayın Profesör Kemal Haşim Karpat burada e, yedi sene okudu.
Hı hı.
Sonra burada hocalık Mehmet Niyazi hocalık yaptı. Bir de İbrahim Temo e, hocalık yaptı. Maalesef şimdi e, halini görüyorsunuz. E, restorasyon yapılmadı.
Hı hı.
Tabii ki yapılsa çok güzel olur. E, hatta şey de yıkıldı, eski medrese de yıkıldı. Orada güzel bir e, kültür merkezi yapılabilir inşallah diyelim.